Dur ya.
Amına koyayım kolum ağrıdı hadi gel ya.
Biz ilk kez mi göreceğiz yani?
Geldi geldi geldi. Işık var mı?
Sar sar sar.
Bayılacak o şimdi ya.
Sana bir şey değil mi? Dur birader. Ge- Çek bakayım.
Geldi abi.
Evet geliyor.
Geziyor geziyor biraz.
Geç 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 geç. Evet iri balık.
Nerede?
Hadi Seyhan baba.
Bak patlatmasın bizi ya.
Patlatmaz patlatmaz.
Ha geldi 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 burada. Tamam.
Hayırlı olsun.
Güzel birader. Rahat bir
İnşallah. Hadi bakalım.
Hadi abi inşallah.
4-5 kilosu var bunun ha.
İnşallah alabilirsek.
Sen geri git geri git sen geri git.
Sizi rahatsız ettik ama.
Oh tamam. Tamam.
Alabilecek var mı abi be?
Birader bir dakika.
Misina mı?
Bekle bir.
İp mi?
Misine misine.
Misina ise dikkat et.
Hadi abi.
Bir dakika.
Seyhan baba adamsın ya.
Enteresan görünüyor.
Hadi abi.
Bak bu çıkabilir ha. Baştan söylüyorum. Alayım mı almayayım mı?
Abi, abi solungaçından alabiliyor musun?
İşte çok ince yerden tutuyor.
Az dur az dur az çıkma verelim.
Sen o adama sen ver sen sar aşağı.
Ya.
Her an çıkabilir yani.
Oğlum koptu ben nasıl kaldırırım? Hadi abi be.
Kaldırayım mı?
Abi neresinden tutuyor?
Amur, amurla da sapla.
Tam ucundan tutuyor.
Neresinden?
Ucundan tutuyor yani.
Misineden tutuyor, ucundan tutuyor.
Ağızda değil kursağın altında.
He.
Abi yetişebiliyor mu aşağıya?
Hayır yetişemiyor.
Aşağı yetişemiyor.
Solungaçına.
Al.
Yukarı çıkması lazım.
Tamam çıkma.
Ver abi.
Çekmesi lazım.
Ver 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 ver. ver.
Abi sokuver hadi. Hadi be.
Güzelce saplayıver arkadaş.
Sapla göğsüne neresine saplarsan sapla.
Tamam. Sağlam sapla çok iyi. Hemen al dışarı. Al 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 al.
Allah ya.
Çok iyi.
Hadi be.
Adamsın be.
Bismillah.
Eyvallah abi.
Birader.
Kapat abi.